Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal su böreği tarifiyle geldim. Su böreğine toplamda 12 tane beze kullandım ve bu bezeleri 12 bezeyi tek seferde üstelik merdane ile açarak en kolay şekilde yapıp bunu sizlere hazırladım. Kolaylıkla yapabileceğiniz, oklava kullanmadan merdane ile böyle tek seferde 12 bezeyi açabileceğiniz, hiç yapışmadan ve haşlanırken de böyle bütünüyle haşlayabileceğiniz bir yufka açtım. Şöyle sizler de daha fazla bekletmeden hemen bu güzel böreğin yapım aşamasına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Gerekli olan malzemeler 5 tane yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı su ve 1 çay kaşığı kadar hamur kabartma tozu ekleyerek hamurumu iyice karıştırdım, sıvı karışımlarımı ve daha sonra üzerine kontrollü bir şekilde ekleyerek 5 su bardağı un kullandım. Her videomda diyorum, unu kontrollü bir şekilde azar azar ekleyin. Gerek gördüğünüz yerde tekrar ilave edebilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre bu değişkenlik gösterebiliyor. Kontrollü bir şekilde böyle sert bir hamur olana kadar yoğurma kabında karıştırıyorum ve daha sonra masamın üzerine alıp iyice yoğuruyorum. Böyle bu böreği anlatırken bütün püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağım. Videomu sonuna kadar izlerseniz, bütün detaylara dikkat ederseniz inanın kolaylıkla yapabileceğiniz bir börek olacak. Su böreğinde dikkat etmeniz gereken hamurun ilk aşamada sertlik kıvamını çok güzel ayarlamanız gerekiyor ve daha sonra bu yoğurma işlemini çok güzel böyle hamur özlü bir hamur olana kadar masanın üzerinde iyice yoğurmanız gerekiyor. Şu iç kısmının böyle kesik kesik değil de böyle tüm bütünüyle olana kadar yoğurmanız gerekiyor. Yoğurma aşamasını tamamladığınız zaman böyle 12 eşit bezeye böldüm ben. Bezelerimin her biri bir yumurta büyüklüğünde kadar olacak kadar. Bezelerimi yaptıktan sonra vaktiniz varsa 2-3 saat üzerini iyice kapatıp dinlenmeye bırakabilirsiniz. Ama vaktiniz de yoksa benim gibi yarım saat içerisinde yapıp bitirebilirsiniz. Ama mutlaka dikkat etmeniz gereken hamur kurumaması için üzerini iyice kapatıyorum. Ve daha sonra hamurum şimdi dinlendi. Böyle bir tabağa aldım ve hamur o kadar güzel kendini saldı ki kolaylıkla, rahatlıkla açtım. İlk aşamada ben un kullandım. Hamuru açarken merdane ile bir tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar hamurumu açıp kenarda biriktiriyorum ve daha sonra burada nişasta kullanacağım. Bezelerimi bütün 12 taneyi aynı anda açtığım için şimdi hepsinin arasına nişasta sürüp Tekrardan üst üste yerleştiriyorum. Bu aşamada hiç videoyu kesmedim. Böyle kolaylıkla nasıl yapabileceğinizi görün istedim ve inanın hiç böyle oklava kullanmayı bilmeyenlerin bile kolaylıkla yapabileceği bir şey oldu, börek oldu. Sadece yapmanız gereken dediğim gibi püf noktalara dikkat ederseniz, videomu böyle bütünüyle izlerseniz kolaylıkla açabilirsiniz. İlk etapta böyle arasını bolca nişastaladım. Ve daha sonra şimdi merdane ile açmaya geçiyorum. Şimdi biraz açtıktan sonra alttaki biraz küçük kalmaması için yufkamı döndüreceğim. Şöyle üst kısım alta gelecek, bakın alttaki şu an küçük, açıp onu da büyüteceğim. Ve daha sonra bu işlemi 2-3 kez tekrarlamanız gerekiyor. Yani böyle çevirerek alttakinin de aynı boyuta gelmesini sağlayabilirsiniz. Tepsinizin büyüklüğüne gelene kadar açın. Benim tepsim böyle normal yuvarlak fırın tepsisi. O boyuta gelene kadar merdane ile bakın açtım. Burada oklavam masanın üzerinde görünüyor. Hani kullanır mıyım diye hazırladım yanıma ama kullanmadım. Şimdi aklınıza hani oklavayla mı açtı diye düşüncesi gelmesin. Merdane ile açtım. Onu da videoda gözükmüş ama ben onu sonradan fark ettim. Şimdi açma işlemim bitti. Bakın. Şurada dediğim gibi hiç videoyu kesmiyorum ve sırasıyla açıp böyle katlayıp kenarda bekliyorum. Ben bu işlemi yaparken ocağımın üzerine su aldım. Suyumun da kaynamasını bekliyorum. Bakın hiç yapışma, yırtılma, ezilme olmadı. Böyle gönül rahatlığıyla, kolaylıkla açılan bir börek tarifi. Tek seferde dakikalar içinde böyle yapıp bitirdim. Şimdi bir tane yuvarlak fırın tepsisi tabanını yağladım. En alta bir tane kuru yufka serdim ve diğerlerini şimdi haşlamaya geçiyorum. Haşlamak için genişçe bir tencereyi su koyup kaynattım. Üzerine 2 tatlı kaşığı tuzu ekleyip biraz da böyle göz kararı sıvı yağı ekleyerek ilk yufkamı haşlamaya geçtim. Şimdi 30-40 saniye kadar yufkam suyun içinde kalıyor. Kaynıyor ve daha sonra hemen şoklamak için soğuk su dolu bir kabın içerisine su aldım. Ve bu aldığım suyu mutlaka bu börekleri haşlama aşamasında 2-3 kere değiştireceğim. Yufkalarım böyle soğuk suyu atınca yapışmaması için o suyu mutlaka 2-3 kez değişmemiz gerekiyor. Şimdi ilk yufkayı serdim ve daha sonra böyle göz kararı yine yağlıyorum. Fırçayla her tarafa gelecek şekilde yağ sürüp ve tekrardan haşlama işlemini bu şekilde devam ediyorum.
Bakın yufkaları böyle bütünüyle atıyorum. Dağılma, ezilme, yapışma kesinlikle olmuyor. Sadece dediğim gibi siz dikkat ederseniz, böyle bütün aşamaları dikkatli bir şekilde izlerseniz inanın istediğiniz gibi bir su böreğini yapabilirsiniz. Bakın burada suyu elimle böyle attırarak tekrardan tepsiye alıp seriyorum. Şimdi üçüncü yufkamı da aynı şekilde haşlıyorum. Arası için ben beyaz peynirle maydanoz kullandım. Dilerseniz aynı tarifi kıymalı olarak da yapabilirsiniz. Şöyle üçüncüyü de haşlayıp, üçüncüyü haşladıktan sonra ben suyu bir değişeceğim. Soğuk su tekrardan dolduracağım. Çünkü soğuk kaynayan yufkamı direkt soğuk suyun içine atarsam dediğim gibi şoklanacağı için yapışmalar olmayacak. Bakın şöyle yakın alıp tepsimi size göstermek istiyorum. Bütünüyle haşlanan bir yufka oldu. Tekrardan her katı böyle azar azar yağlayarak hepsinde aynı işlemi yapıyorum. Ununu kenarda birazcık böyle tepsiye boşalttıktan sonra zaten haşlanacağı için o un da nişasta da kalmayacak üzerinde. Şimdi 6 tane yufkayı serdikten sonra ara katına maydanozlu peynirli karışımı her tarafına gelecek şekilde iyice gezdiriyorum ve daha sonra haşlama işlemine devam ediyorum. Eğer benim gibi böyle bütünüyle haşlayamazsanız yufkanızı dörde bölerek de rahatlıkla haşlayabilirsiniz. Ama benim verdiğim tarifte böyle dikkat ederseniz, birebir aynı yaparsanız böyle parçalanmalar, ezilmeler olmadan yufkaları bütünüyle açabilirsiniz. Sizler buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyük bir yerlere gelebilmesi için desteklerinize ihtiyacım var. Abone olarak, yorum yaparak, yeni videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Küçücük bir nokta bile olsa yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bakın yufkalarım haşlama aşaması da bitti. Şöyle önceden ısıttığım 170 derecelik fırında ağır ağır ara katlarında pişene kadar ilk etapta böyle ağır ağır fırını açıp kızartıyorum. Ve daha sonra fırından aldıktan sonra üzerine bir Pişirme kağıdı veya bir mutfak örtüsüyle kapatıp bir 15-20 dakika kadar üzerinin yumuşamasını bekledikten sonra şöyle size bir tanesini kesip gösterip ve videomu tamamlamak istiyorum. Bakın ara katları yaprak yaprak, hiç yapışmayan, inanılmaz derecede lezzetli ve çok güzel oldu. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.